Evet beyler, HomekoWorld Legend'ın yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşımın hesabındaki direkt harflerini değiştireceğim. Daha sonrasında ufak bir akara takılar falan dener, mitriller denerim. Ee, biraz da P K atıp e, kutularımızı kırdıktan sonra videomuzu sonlandırırız. Şimdi isterseniz ufaktan şu direkt kırmaya bir başlayayım. Daha sonra P K kısmına geçeriz. İyisin. Basıyorum da. Ananı sik. D D A A. Ama o zarar değil oğlum. Daha hiçbir şey bitmedi. Var, daha var ya. Bu, bu sefer geliyor, hazır mısın? Geliyor mu, hazır mısın? Bastım. Ön... Aman akım, tutturamadık be. Al şu çarı, siktir git benden, çık ya. Git çarına. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce hangisinden başlayayım? Önce akaraları bir çevireyim. Bunlara bir akara box yapalım. Tamam. beş tane mitre atacağım. bir de bir Dragon Donluk geldi. Evet. İkincisi yandı. Üçüncüsü yandı. Dördüncüsü yandı. Biraz yavaştan gidiyorum. Hop, bir tane daha dragon kafalık geldi. Sana set dizdik. Şimdi geldik akaralara. üç tane bıraktım orada. Kırdım. Bir dakika, bunu kıramıyorum. Ya bunun için elleme istiyorlar. Hemen şuradan bir elleme de alalım o zaman ya. Nasılsa para sınırsız. Paranın sonu yok zaten, değil mi Tolga Reis? Para diyorum zaten sınırsız, alalım işte. Ellimeyi koyduk. Akara box. Ee, dur yanlış yapmışım. Bu kaotikte kırılıyormuş. İki ellimeyi sattım. Geldik kaotik o zaman. Bir tanesini kırdım. Warrior Pendant çıktı. Bir tane daha kırıyorum. Evet. Oo, ikincisi çok kötü çıktı. Kristal Belt çıktı. <laughs> Ama tabi tabi. Fa- farm için mi? Mantıklı. Şimdi geldik Delos'a. Tamam. Bunun için on M'ye gerekiyormuş.
Şimdi Delos'tan kaç tane Dark Metal kaldı? üç tane Dark Metal kaldı. Bir tane Delos var. Delos'u kırdım. Çöp. Aa, ananı sikeyim, yanlış yaptım ya. Neyse. İki tane Metal kaldı. Evet, evet, evet. Büyük bir mallık yaptık. Ne, nedir kanka laf? <laughs> Kafanı sikeyim he. E, dokuz G B falan harcadım. E, parasını çıkarız yani. V P en kötü üç G B yapıyor diye biliyorum. İki tane donluk Akara V P değil mi? üç G B değil miydi pazarda? Hemen bakalım. Tabi tabi. Akara versiyonu pazarda yok bile sanırım. Bir saniye. Aynen Akara V P yok. İki tane Dragon var. Bir tane Trial var. Totalde de yirmi dört G B'miz var.
Hazır. Keneye atla.
Onun yok, bilgin olsun, dokuz yüz altmış.
Vur kafana.
Tamam inşallah düşürür bizimkiler. Düşürdü. <laughs> Aldım o. Orada kaldım çünkü.
Dualarla. Lefi gör.
Geri aldım onu.
Yapma.
Onu geri aldım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Gel yanıma yanıma gel yanıma gel. Toplan. Ben on K aldım. Aldım on K. İkinci on K edeceğim.
Tamam aldım iki.
Atla bana. Bas kafana kanki. Bas önüne bas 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 bas.
dokuz yüz altmış.
Bas ölecek bas. Amına kodum salağına. Devam et sağ tepeye doğru. Oyna sağ tepeye oyna.
Tepedeyim. Bana ayık ol.
Ben onu aldım can bırak bana.
Tamam.
Devam et. Devam et. Desin ben de hazır. At bana desin önüne eko.
Aldım on.
Bas kanki. Nanik. Nereye kovalıyorsun? Eşek.
Panik mi?
Gel geri. Bana gel bana.
Nanik nedir ya?
Arkan geliyor.
Keneye hazır. Atla keneye. Bas önüne kanki. Bas. Bas Z'den devam et. Gel yaklaş bana. Kene yürü yürü yürü. Yürü. Ben de hazır. Atla bana.
Pot bas. Aldım on. Pot bas. dokuz yüz altmış.
Aldım ikinci. Almadım. Şimdi aldım ikinci onu. Ölmeyecek kanka. Devam et. Devam et. Öndeki adama devam et kanki. Tek adama vurmayın. <clears throat> Gene bir yeri gör Blink.
Hazır.
Tor düş. Tüh atla.
Aldım on.
Bas. Yolla topunu. Yolla topunu. Tüh atla. Atla bas. Seri bas kanki. Güzel bas.
Ranger da.
Devam et.
Aldım bir on ben.
Orasının diye tek yemesi lazım.
Aa, Koreyan
dokuz yüz altmış.
Aldım ikinci onu. Desin dolduğu gibi at bana.
Aragon kür.
Desin dolduğu gibi at bana.
Dayı tek.
At bana. Sağlı eko. Bas kanki. Bas eko.
Aldım on.
Bas bas sağlı sağlı. Çevir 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 çevir.
Kür.
Aldım onu. Devam et kafamdan.
dokuz yüz altmış.
Yaratın içinde kal. Yarat da vurmuşsunuz.
Kür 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 kür.
dokuz yüz altmış çevirdim. on dönecek.
Aldım on.
Sık pot, sık pot, sık pot, sık pot. Aldım onu. Lan. Dön kafana oyna.
dokuz yüz altmış.
Kafam eko. Bas kanki. Kafamdan oyna kafamdan.
Mana yok.
Oğlum buraya ne yapacağız amına? Aldım tek.
İyi bile yaptık ya.
Choice'ı yedim ya Allah'ım.
Çık geriye o toplayamadı kanka. Sal.
Aşağısı geliyor. Blink hazır.
Tamam. Çık geri, geri çık. Geri çık, geri çık, geri, geri çık.
dokuz yüz altmış.
Geri çık. Gene şimdi hazır. Tor düştü sollu.
Aldım on. Almadım.
Atla bas.
Şimdi aldım.
Nereye koşuyorsun amına koyayım?
Almadım. Hemen sağ var.
Abarttılar. Hemen sağa dön dön. Onun var mı?
Aldım on.
Güzelsin. İkinci on bende. Devam et.
Aldım ikinci ön. Oyna Z'den. Hemen desini bana tut. Çık geri desin ben de. Çık geri desin ben de hazır. At bana desini kankam. Önüne eko.
Aldım on.
Bas. Bas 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 bas. Bas dokuz yüz altmış çevirdim ben peşine. Devam et.
Niye?
Gel bana hemen sollu. Gene bir var mı bir link?
Yok. Yürüdü.
Geri çıkacaksın. Çık geri. Keneye destler hazır. Çık geri kere. Yok öyle koşulmaz kanka. Çık çık.
Aldım, saldım sana.
Aldım onu aldım onu. Çık.
Evet beyler, P K'mız bitti. Yani çarımıza geçtik. Şimdi dokuz tane kutum var. Şöyle üç üç kıracağım kutuları, bakalım ne alacağız. Bir tane Dark Metal, iki tane Blaze Chest, üç tane de atıyorum. Oo, bir tane Dragon yumurtası çok iyi. Bir üç tane de attım. Blaze Chest attı yedi tane. Şu yedi tane Blaze Chest şöyle bir kıralım. White Tiger falan filan attı. Hemen bunları basmaya. Şurada busum olsa gerek. Ee, şöyle gidelim. Hemen Torto'yu altı altı yaptık. Phoenix'imizi artı altı yaptık. Yandı. Staff'ı yediye atıyorum düzden. Sikerler amına. Tiger'ımızı artı altı yapmamız lazım. Güzel. iki, bir L R, bir F R var. Bunları basalım. Evet, E B yediye attık. Yandı. F R'yi yediye atıyoruz. Bir tane preview bastım. Bozdum hemen. Tıkladım, yediye attım. Yandı. Tortumuz yediye atalım. Yandı. White Tiger'ımız yediye geçer mi? Yandı. Olsun, bir tane yumurta var. Bir tane de Dark Metal var. Şimdi geldik, dokuz tane Legend Random Chest kıracağım. Bakalım atacak bir şeyler. iki tane Delos V P materyal attı. yedi tane de Blaze Chest attı. Hemen şunları kıralım. Ee, Serpent falan. Şöyle şuradan bir on M alıyorum. Gidelim şu Diana'mızı değiştirelim. Şunu şuraya attım. Var, verdim buradan bir Tiger. Yok, vermedi. Ee, yirmi iki tane bus aldım buradan. Bunu artı altıyı yaptık. Serpent artı altıyı yaptık. Ee, Raptor'lara geçtik. Yandı. Geçti bir tane F X Raptor yedi. Şart yandı. Bir tane Fire gönderdim. Bakalım geliyor mu? Güzel. Fire'da yedi oldu. Bunları daha sonra sekiz atarız. üç tane meter kılacağım. Shadow Piece falan kullanmıyorum. Direkt bir tanesini zana attım. Yandı. Hemen ikinciye geldik. Bastım. Bir tane Helmet Trial geldi. Hemen üçüncüye geldik. Üçüncüden de çıkartmamız lazım. Bastım. Yandı. Bir tane helmet kafalığımız var. Evet beyler, tekrardan selamlar. Ee, bu videomuzun da yavaştan sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda, e, bundan sonraki videomuz yarın veya ondan sonraki gün gelir diye düşünüyorum. Akademiye de az kaldı bildiğiniz üzere. on sekiz gün falan var. Ee, bakalım bu iki buçuk hafta içinde daha ne gibi yenilikler gelecek Homekoworld'e veya neler yapacağız. Onları merakla bekliyorum açıkçası.
Ee, çarımızın şu anki durumu işte Lego ikiler var. Klasik iki takı. üç takıya zorlamıyorum. Ee, yedi trial setimiz var. sekiz Torto, iki Quickness, sekiz Diana'mız var. Hani şu an için ortalama bir price itemleri. Ee, pazarda da bir tane Serpent dokuzumuz var. Bunu geçen basmıştık. Ee, alıcısı varsa bu arada P M atabilir. Oyunun içinden veya Discord'dan AlphaDestroyer'a. Ee, şimdilik video buraya kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.